Günlük iki yüz binden fazla araç geçişiyle Türkiye'nin en yoğun trafik noktalarından biri olan Acemler Kavşağı'na hayata geçirdiğimiz beş ayrı projeyle nefes aldırıyoruz. Mudanya Kavşağı üzerindeki bağlantı kollarını artırarak Oulu Tüp Geçidi, Sedat üç Köprüsü ile Acemler trafik yükünü hafifletirken Hayran Caddesi olarak bilinen Yeni Stadyum Caddesi'ni de genişlettik. Ayrıca yirmi beş bin metrekare alan üzerine Acemler Aktarma Merkezi kurarak park sorununa çözüm olduk. Raylı sistemler, yeni yollar, köprü ve kavşak imalatlarıyla Bursa'da ulaşımı sorun olmaktan çıkarıyor, vaktinizi trafiğe değil sevdiklerinize ayırın diye gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.